Tamam.
Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed abduhu ve Resulullah. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu ve vekil, hasbunallahu ve velam. Kardeşlerim, işte böyle giyinelim, sohbet edelim, mezarlıkları çekelim, düşkünler yurduna gidelim, yaşlara ziyaret edelim, hastanelere gidelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle yaparmış. Çoğu peygamberlerimiz, çoğu halifelerimiz, çoğu sahabelerimiz, çoğu zatlarımız böyle yerlere ziyaret eder ve kendine örnek biçer, kendine yani topluma da örnek olurlarmış. Önce bir örnek olalım. Aile içinde önce bunu yapalım. Toplumsal olarak da dağıtalım, tebliğ edelim. Bak ne güzel, ne, ne güzel olur. Yaşanacak hale getirelim önce. Yani Yaradanımızı sevindirelim ki Yaradanımız da bizi sevindirsin. Her türlü Yaradanımızın sevmediği işleri yapmayalım. Yaradanımızın sevmediği şeyleri ben de sevmiyorum. Benim söylediklerimi de herkes sevmeyebilir. Her konuda ben de herkesin yaptığı Allah'ın sevmediği şeyleri, haram kıldığı şeyleri başkaları yaptığı zaman ben de onları sevmem. Yani inşallah örnek olunacak şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bütün İslam alemine, bütün Müslüman kardeşlerime, gerçek Müslüman ehillerine, Müslümanım diyen gerçek Müslümanlar inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Bereketühü kardeşler.